Arkadaşlar merhabalar. Tezgahımı göstermek istedim sizlere. Şöyle kadın malzemeleri, takılar, kozmetik ürünler, saçlar, mutfak malzemeleri, çantalar, şöyle valizler ve kotlar. Burada çocuk ve normal kıyafetler mevcut. Deri ceketleri ve elbiseleri ve formaları bu şekilde astık. Burada alet edevat, kumandalar, elektronik ürünler, çocuk ürünleri, çocuk oyuncakları, spor malzemeleri, ayakkabılarımız, plakalar. Ortaya da böyle 1 dolar standı yaptım. Size de göstermek istedim. Hoşça kalın.